Şşş, yavaş, daha yavaş, daha yavaş. Sizce de hayat biraz fazla hızlı değil mi? Bu kadar acele etmeye gerek var mı? Bir şehirden diğerine bir an önce ulaşmak düşüncesiyle yola çıkanlardansanız, otomobilinizin camından hızla akan görüntülere aldırmazsınız. İçinden hızla geçtiğiniz şehirler, kasabalar, köyler vardır, görmezsiniz. Başka tatlar, başka zamanlar, başka öyküler, yaşamlar vardır, camınızdan kaçar gider. Siz bir yere yetişmek için hızla geçerken, burada her sabah yeniden uyanır hayat. Acele etmeden, usulca. İnsanlık var olduğundan beri Menderes'in bereketiyle uyanan bu topraklarda dokuz bin yıldır üst üste kurulan yaşamlar, evler, kentler bir kültür büyütmüş aralık vermeden. Siz geçip giderken belli belirsiz bir ses duyacaksınız. Herodot o meşhur cümlesini usulca fısıldayacak kulağınıza çağlar öncesinden. Burası gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü. O usul sese kulak verip yavaşlar, etrafa alıcı gözle bakmaya başlarsınız, şaşkınlıkla gülümsetecek detaylarla karşılar sizi Aydın. Keşfetmek için yavaşlamaya hazırsanız başlayalım. İlk yerleşimlerin milattan önce yedi binlerde başladığı kentte yaşam kültürünün zamanla şehir devletlerine evrildiğini görürüz. Bunlardan biri de Aydın'ın temelini oluşturan Tralles kentidir. Bugün Top Yatağı denen bölgede bulunan ve halk tarafından Üç Gözler adıyla bilinen cimnazyumun kemer kalıntıları, kentin o dönemlerde ne kadar bayındır olduğuna dair bir kanıt olarak ziyaretçilerini selamlamaktadır.
Ana yoldan giderken keşfetmek zordur. Görmek için, duymak için, hissetmek için, tatmak için yoldan çıkmalısınız.
Afrodisyas ören yerindeyiz. Afrodisyas ana yol güzergahının biraz dışında olmakla beraber kesinlikle görülmesi gereken bir ören yeridir. Afrodisyas'a gelenler özellikle çok iyi arkeolojik çalışmalar yapılmış bir ören yeri görebilirler. Ayrıca heykelleriyle ünlü dünyanın en önemli heykel müzelerinden biri de bu ören yeri içerisindedir. Afrodisyas Antik Kenti Roma döneminde Roma İmparatorluğu'nun kurucusu olan İmparator Augustus'un bütün Asya kentleri arasında kendime seçtim dediği bir kenttir. Ve Afrodisyas'ı özel kılan bir başka şey de buranın keşfidir. bin dokuz yüz ellili yılların sonunda tesadüfen bu kente gelen dünyaca ünlü fotoğraf sanatçımız Ara Güler, Afrodisyas'la ilgili çektiği fotoğraflarla bu kenti tüm dünyaya tanıtmıştır.
Afrodisyas'tan ayrıldığınızda Kemer Barajı yönüne giderseniz, barajı besleyen Akçay Nehri'nin binlerce yıldan beri ince ince çalışarak oluşturduğu Arap Apıştı Kanyonu bütün heybetiyle karşılayacak sizi. Milattan sonra yedinci yüzyılda Afrodisyas'ı istila etmek isteyen Arap ordularının karşısına bir kale hendeği gibi dikilerek şaşkına çevirdiği için Arapların şaşırıp kaldığı yer anlamına gelen Arap Apıştı Kanyonu'nu gördüğünüzde yüzünüze yayılan gülümsemeyle yoldan çıktığınıza şükredeceksiniz. üç yüz seksen metre yüksekliği ve altı kilometre uzunluğundaki kanyon barındırdığı doğal ve tarihi güzellikleri, bitki örtüsü, yürüyüş ve doğa sporları parkurları, kamp alanları ve tekneyle keşif turlarıyla saklı bir cennet bahçesi gibidir. Sultanhisar Kavşağı'na geldiğinizde göreceğiniz Nisa tabelasından yoldan çıkarsanız şarap tanrısı Dionysos'la tanışabilir, Strabon'un öğrenim gördüğü şehrin sokaklarında dolaşabilirsiniz.
Şu anda e, Aydın'ın Sultanhisar ilçesindeyiz. E, Sultanhisar'ın hemen e, üç kilometre içerisine girdiğinizde Nysa Antik Kenti ile karşılaşırsınız. Nysa Antik Kenti milattan önce üçüncü yüzyılda kurulmuştur. E, kent özellikle Roma döneminde daha çok gelişmiş ve ününü salmıştır. Kentte agora, e, meclis binası, tiyatro, stadyum gibi yapılar bulunmaktadır. Bunun yanında kentin kütüphanesi Anadolu'da Efes Antik Kenti'nin Celsus Kütüphanesi'nden sonra en iyi korunmuş kütüphanesidir. Kentte bulunan Yaşlılar Meclisi, Strabon'un deyişiyle Gerontikon, Anadolu'nun en iyi korunmuş antik yapı kalıntısıdır.
Nysa Antik Kenti'ne geldiğinizde yine dediğimiz gibi devam ettiğinizde yoldan e, karşınıza çıkan Kavaklı Köyü aynı zamanda Yörük Ali Efe'nin köyüdür. E, bu da antik dönemden bizi bir anda e, yakın döneme getirmektedir. Yakın dönem Türkiye Cumhuriyeti tarihine getirmektedir.
Milli mücadelede Aydın'ın işgalden kurtulmasında önemli rol oynayan Yörük Ali Efe'nin köyü olan Kavaklı'da, bir kahramanın zamanında kahve içtiği sedirde siz de oturup yaşanan özgürlük mücadelesinin destansı öykülerini hayranlık ve sevgiyle dinleyebilirsiniz.
Bu Yörük Ali geçi giderken efendim aynayı bir atarmış, tak vuruymuş. İki metelle bir atarmış, tak vuruymuş. Bir metelleymiş, bu tam atıcı olmuş ama. Kardeş deriz biz oraya, ileriye. Oradan, orada bir Dömen dede varmış. Dömen dedenin yanına kadar gidermiş. Dömen dedenin mezarını güzelle temizlermiş. Bu sefer o Dömen dede, dede onu görünmüş. Sen demiş, hiç çekinme oğlum, senin kurşun, kurşun değmez demiş. Biliyor musun? Yörü Ali'ye.
Yörük Ali Efe, on altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Sultanhisar'da Malgaç Köprüsü'nde bir Yunan müfrezesini imha ederek yöredeki birçok Efe'nin milli mücadeleye katılmasını sağladı. Üç Yol Savaşı'nı yöneten Yörük Ali Efe, Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Aydın'ın kurtuluşundan sonra köyüne çekildi. Kendilerine has kıyafetleri, dansları ve kuralları olan Efeler, ilk olarak on altıncı yüzyılda Celali isyanıyla görülmeye başlamıştır. Yönetimin hak dışı uygulamalarına karşı ayaklanarak dağa çıkan, her türlü haksızlığa karşı duran, zenginden topladığını halka dağıtan, gençleri evlendiren ve toplumsal olaylarda halkın yanında olan Efeler, milli mücadele döneminde birleşerek çok güçlü bir milis kuvveti oluşturmuşlardır. Aydın-Muğla yolunda ilerlerken Çine'ye ulaştığınızda, Doğanyurt Mahallesi yönünde ana yoldan ayrılırsanız sizi Alabanda Antik Kenti karşılayacak. Tarihçilerin Efes kadar önemli olduğunu söylediği kentin henüz yüzde doksanı toprak altında olsa da bu güzel manzarayı izleyebilmeniz için Alabanda Tiyatrosu sizi ayakta karşılayacaktır.
Çine'de kent merkezine doğru yoldan ayrılırsanız, milli mücadele döneminde karargah olarak kullanılan Malgaç baskınında planlandığı Kuvayi Milliye Müzesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Müzenin atmosferi kapıdan girer girmez sizi içine alacak, işgal günlerinde sınırlı imkanlara rağmen pes etmeden direnen yöre insanının yaşadıklarını daha kolay anlamanızı sağlayacaktır. Müzeden ayrıldıktan sonra rengarenk bahçelerle dolu Mutaflar Mahallesi'ne uğramayı da ihmal etmeyin. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin kent peyzajında kullandığı çiçeklerin tamamı bu köydeki kadınlar tarafından üretiliyor. Böylelikle kırsaldaki kadın kalkınmasına katkıda bulunuyor, kadınlar ekonomiye katılıyor. Başta dediğimiz gibi yavaşlar, çevrenize alıcı gözle bakarsanız hemen her detayda kente bir kadın elinin değdiğini kolayca fark edersiniz. Yolunuz Kuşadası istikametine gidiyorsa, Ortaklar Söke yolunda bulunan Magnezya Antik Kenti, ızgara planlı kent yapısı, Artemis Tapınağı, stadyumuyla dönemin kentlerindeki ihtişamlı sanatı gözlerinizin önüne serecektir.
Söke Milas Karayolu üzerinden Ortaklar ayrımına geldiğinizde Magnezya Antik Kenti'ne ulaşırsınız. Magnezya Antik Kenti Yunanistan'dan gelen magnetler tarafından Menderes kıyısına kurulmuştur. Günümüzde nerede olduğu tartışma konusudur. Magnezya Antik Kenti Artemis Kutsal Alanı ve stadyon yapısıyla dikkat çekmektedir. Efes Artemis Tapınağı'nın bir benzeri olan Artemis Kutsal Alanı ve insan tahribatına uğramamış stadyon yapısı ayırt edici özellikleridir.
Türkiye'nin ilk turizm merkezlerinden olan Kuşadası'nın Yılancıburnu denilen yerde Efes'e bağlı Neopolis ismiyle İyonlar tarafından kurulduğu sanılmaktadır. Bugün ilçeye adını veren ve Bizanslılar için önemli bir askeri üs olan Güvercinada'da gün batımını izlemeden hemen önce kaleyi usul adımlarla gezmenizi, iki bin on altı yılında faaliyete geçen dünyanın en büyük uçak batı unvanına sahip dalış merkezini ziyaret etmenizi öneririz. Ege denince ilk akla gelenlerin başında gelen ve ölmez ağaç diye anılan zeytin ağacı neredeyse insanlık tarihi kadar eskidir bu topraklarda. İnsanlık geliştikçe zeytinle olan ilişkisini çok özel yerlere getirmiştir. Asırlar boyunca gelişen zeytin ve zeytinyağı ile olan ilişkimize şahit olmak ve zamanı unutturacak keyifli bir yolculuğa katılmak için Türkiye'nin en büyük zeytinyağı müzesi de Kuşadası'nda sizi bekliyor.
Kuşadası'nın hemen güneyinde yer alan Dilek Yarımadası Milli Parkı'na girmeden hemen önce, gök tanrısı Zeus, kardeşi Poseidon'u kızdırdığında saklandığı Zeus mağarasında, şimdilerde Güzelçamlı sakinleri ve yabancı turistler denizin çok dalgalı olduğu günlerde tıpkı Zeus gibi burada yüzerler. Siz de o mitolojik havayı teneffüs etmek için buraya mutlaka uğramalısınız. Milli Park'ta koruma altında olan yaban hayvanlarıyla tanışıp, muhteşem orman manzarası eşliğinde yürüyüşler yapabilir, denize girebilir, hatta şanslıysanız serinlemek için deniz kıyısına gelen yılkı atlarını görebilirsiniz. Çoğu insan için bir transit geçiş alanı olan Aydın'da, hangi yöne gittiğinizin çok da bir önemi olmadan, yol üzerindeki ayrımlardan herhangi birine saptığınızda, sizi çağlar öncesinden antik bir yerleşim yeri, zamana inatla direnen taş evleriyle bir köy, bir zeytin ağacı, gülümseyerek karşılayan aydınlık yüzlü insanlar kucaklayacak, yoldan çıkmanın tadını duyacaksınız ruhunuzun derinliklerinde. Milas Söke yolunda Güllübahçe ayrımından ayrılırsanız az ileride sizi muhteşem Athena Tapınağı, dar alanda ustaca planlanmış kent yapısıyla Priene antik kenti karşılayacak.
Priene Antik Kenti milattan önce ikinci yüzyılda kurulmuştur. E, şu anda e, Anadolu'daki hala antik kentler arasında en iyi ızgara kent planlı sistemine sahip olan kenttir. Bunun yanında şu an arkamızda bulunan Athena Tapınağı kentin en önemli yapılarından biridir. Dönemin en önemli mimarı Pitios tarafından yaptırılmıştır ve yapımı yaklaşık dört yüz yıl sürmüştür. Büyük İskender buraya gelip burada konaklamıştır. Athena Tapınağı'nın yapımına da destekte bulunmuştur. E, Kent Anadolu'nun Pompei'si olarak adlandırılmaktadır ve kentin e, ızgara kent planlı yapısı şu anda Modern New York tarafından da örnek alınmıştır.
Yoldan ayrılmadan devam ettiğinizde Dilek Yarımadası Milli Parkı'nın güneyine ulaşacaksınız. Burada sizi film setlerine ev sahipliği yapan eski bir Rum köyü Doğan Bey karşılayacak yüz yıllık sakinliğiyle. Taş sokaklarda evlerin arasında dolaşırken dallarda ötüşen kuşlar sakin ve sessiz olmanızı fısıldayacak kulağınıza. Doğan Bey'den ayrıldığınızda saat gün batımına yakınsa birkaç kilometre ileride ıssız ve küçük bir koy olan Karina'da gün batımına şahit olmanızı mutlaka öneririz.
Aydın-Milas yolunda ilerlerken göreceğiniz Bafa Gölü'nde vereceğiniz bir mola size çok farklı tatlar sunacaktır. Tarihi ve doğasıyla Türkiye'nin çok özel yerlerinden biri olan ve birçok kuş türünü de barındıran göl, bu özelliği sayesinde uluslararası önemli kuş alanları listesinde ilk sıralarda yer almaktadır. Bafa Gölü, Beşparmak Dağları ve antik kentleriyle olağanüstü güzelliklere sahiptir. Sarıkemer ayrımından ulaşacağınız Serçin Ekoturizm Merkezi'nde size verilecek olan ücretsiz bisikletler ve saha rehberleriyle keyifli bir doğa turu yapabilirsiniz.
Serçin Köyü, Bafa Gölü'nün kıyısında yer alan bir köy. Söke'nin bir mahallesi. Buradaki merkezimiz Aydın Büyükşehir Belediyesi Sayın Özlem Çerçioğlu tarafından bu köye kazandırılmıştır. Tanıtımı yapılmakta olan gölün ziyaretçisi hayli miktarda artmıştır. Faunası ve florasıyla zengin olan bölgeyi gelen ziyaretçilere tanıtmaktayız.
Sarıkemer'den Karakaya Köyü'ne giderseniz, Latmos eteklerinde taş devrinden bugüne kadar gelen ve dünyada eşi bulunmayan kaya resimlerini görmenin ve dokuz bin yıllık tarihe tanıklık etmenin keyfini yaşayabilirsiniz.
Söke Milas Karayolu üzerinden Sarıkemer'e döndüğünüzde Anadolu'nun kutsal dağlarından biri olan Latmos'la karşılaşırsınız. Fırtına tanrısı ve Zeus'a ev sahipliği yaptığı düşünülmektedir. beş yüz elli milyon yıllık kayaç yapısıyla ön plana çıkan Latmos'ta demir oksit kullanılarak elde edilen kırmızı renkte yapılmış kaya resimleriyle karşılaşırsınız. Kaya resimlerinin diğer kaya resimlerinden farkı hiçbir şekilde savaş ve av sahnesinin yer almamasıdır. Tamamen birey ve toplum ilişkisini konu alan kaya resimlerinde bahar bayramı ve düğün sahneleri gibi sahneler yer almaktadır.
Tarihin gerçek anlamdaki ilk filozofu kabul edilen Thales, o güne dek doğadaki her olayı ayrı bir tanrının varlığına bağlayan mitolojinin ötesine geçerek her şeyin nedenini doğanın kendisinde aramaya başlıyor yaşadığı şehir Milet'te. Kent, çok iyi düzenlenmiş ızgara planıyla tanınır. Kentte bulunan yapılar arasında en çok beğeneceğiniz on beş bin kişilik tiyatrosu olacaktır.
Şu anda Milatos'tayız. Milatos antik kenti milattan önce bin altı yüzlü yıllarda kurulmuştur. Yunan koloni şehridir aynı zamanda. Dünya antik kentlerinin başkentidir ve felsefenin doğduğu şehir olarak yer almaktadır. İlk filozofumuz Thales de burada doğmuştur, burada büyümüştür. Bu kentin en önemli yapısı antik tiyatrosudur. Önemi ise yapımı sırasında ilk grevin gerçekleşmesidir. Bunun yanı sıra tarihteki ilk deniz savaşı olan Lade Adası Deniz Savaşı Milet kıyılarında gerçekleşmiştir. Mitolojiye göre de Medusa Milet zindanlarına atılmıştır.
Mitolojik efsanelerden birinde Tanrı Apollon bir gün Didima yöresine çobanlık yapan Brankos'a rastlar. Onun saf ruhundan ve nazik yaklaşımından çok hoşlanan Apollon, ona biliciliğin yani kehanetin sırlarını öğretir. Öğrendiği tanrısal sırları insanlara aktarma amacındaki çoban Brakos, bugünkü Apollon Tapınağı'nın bulunduğu yerdeki Defne Ormanı ve su kaynağının hemen yakınına tanrısı Apollon adına ilk tapınağını kurar.
Şu anda Apollon Tapınağı'ndayız. Söke Milas Karayolu'ndan Didim Sapağı'na döndüğünüzde Apollon Tapınağı'na ulaşabilirsiniz. Bu tapınak Miletoslular tarafından ışık tanrısı Apollon'a adanmıştır. Efes Artemis Tapınağı ve Samos Hera Tapınağı'ndan sonra Helenistik çağın en büyük üçüncü tapınağıdır.
Siz yeter ki yoldan çıkmayı kafanıza koyun. Yeter ki keşfetmek için yavaşlamaya karar verin. Aydın her yol ayrımında elinizden tutacak, tarihin inanılmaz mirası içinde saklı duran büyülü huzuru keşfetmeniz için elinden geleni yapacaktır.
Aydın turizm yolunun üzerindedir. Bu zamana kadar transit geçtiyseniz, Aydın'a uğramadıysanız çok şey kaybettiniz. Mutlaka yoldan çıkın, Aydın'a uğrayın, bu güzelliklerle tanışın.